Son dönemde hem yemeğinizin hem de internetten aldığınız herhangi bir ürünün fiyatı neden bu kadar arttı? Tek sebep enflasyon değil. Restoranların cirosunun %40'ına kadar çıkan o gizli komisyonlar. İşte bu komisyonlar sadece yemek platform devlerinin değil, Türkiye'deki tüm e-ticaret tekellerinin sonunu getirecek büyük bir isyanın fitilini ateşledi. Türkiye ve Esnaf Sanatkarları Konfederasyonu yani TESK devlere karşı tarihi bir hamle başlattı. Onların sonunu getirecek olan şey dev komisyonlar mı yoksa esnafın birliği mi? İşte bugün e-ticaret devlerinin arka planındaki rekabeti ve esnafın kuracağı bu devrimsel platformların gerçek potansiyelini analiz ediyoruz. Hazırsanız Türkiye'nin en büyük pazar savaşının perde arkasına iniyoruz. Türkiye'de bu isyana yol açan krizin temelini atmak için platformların geçmişine ve iş modellerine yakından bakmalıyız. Her şey 2001 yılında kurulan YemekSepeti ile başladı. YemekSepeti 15 yılı aşkın süre sektörün tek hakimi oldu. Bu tekelin zirvesi 2015 yılında Alman devi Delivery Hero'ya 589 milyon dolara satılmasıyla yaşandı. Tekel döneminde komisyonlar düşüktü. Ancak asıl savaş ve komisyon tırmanışı rakip sahaya indiğinde başladı. Sektöre giren en agresif oyuncu ise 2018'de Alibaba tarafından satın alınan ve 2020 yılında hızlıca büyüyen Trendyol Go oldu. Trendyol, devasa ticaret altyapısının gücünü kullanarak pazara girdi ve rekabeti kızıştırdı. Komisyonlar %30-%40 bandına çıktı. Trendyol Go agresif indirim ve kampanya politikalarıyla tüketicileri cezbetmeyi başardı. Ancak bu indirimlerin maliyetinin büyük kısmı dolaylı yoldan esnafın cirosundan karşılandı. Özetle her iki dev de lojistik hizmetini devreye soktuğunda komisyon oranlarını %40'lara dayadı. Yıllardır süren bu yüksek maliyet baskısı esnafın artık sırtını yaslayacağı büyük bir çatı aramaya ve kendi çözümünü üretmeye itti. İşte bu yüzden TESK sadece yemek sepetine değil tüm e-ticaret devlerine karşı savaş açan o büyük hamleyi yaptı. İşte o isyanın sesi Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu çatısı altından yükseldi. TESK sadece restoranları değil, Türkiye'deki tüm esnaf ve sanatkarları tek bir çatı altında toplama kararı aldı. Amaçları e-ticaret devlerinin sunduğu hizmetleri çok daha düşük maliyetle esnafa sunarak pazar dengesini değiştirmek. TESK'in öncülük ettiği bu hamle devlere karşı 3 aşamalı bir kurtuluş planıdır. Gıda sektörü, genel e-ticaret için, hizmet rehberi için. Bu tek bir platforma odaklanan devlerin karşısına her ihtiyacı özel bir çözüm sunan üçlü bir cephe demek. Devrim başlıyor. İlk cephe, krizin başladığı yer yemek siparişi. Platformlara herhangi bir ücret ödemeden hizmet verebilen bir model sunmayı hedefliyor. Yani YemekSepeti ve Trendyol'un aldığı ve fiyatlara yansıyan o %40'lık komisyon bu platformda sıfırlanacak. Bu model sadece yemek siparişi için değil, tüm e-ticaret için geçerli. Esnaf pazarda diğer e-ticaret sitelerine kıyasla düşük komisyon oranlarıyla ürünlere pazar bulunabilecek. İşte esnaf pazarın devrimci vaatleri ve büyük devlere karşı rekabet avantajları. Sıfır komisyon hedefi. Esnaf ve sanatkarlar protokol kapsamında herhangi bir ücret ödemeden kayıt olabilecek ve kendi sanal mağazalarını açabilecekler. Platformların devasa kâr marjlarını ortadan kaldıran bu model hem esnafın yüzünü güldürecek hem de fiyatların tüketici için düşmesini sağlayacak. Büyük platformlarda ürünleri öne çıkarmak için binlerce lira harcayan esnaf, esnaf pazarda ürünlerini öne çıkarma mekanizmalarını da para vermeden kullanabilecek. Bu esnafın görünürlük için ödediği yükü sıfırlıyor.
Güvenli ödeme çözümü. Tıpkı büyük platformlar gibi güvenli ödeme altyapısı kullanılarak tüketici nezdindeki güven sorunu en baştan çözülüyor. Lojistik ve kargo entegrasyonu. Büyük platformların en büyük gücü olan kurye ağını sıfırdan kurmak yerine platform, kargo gibi lojistik hizmetlerle entegrasyon sağlayacak. Bu hızlı büyüme için kritik bir adım. Ücretsiz veri ve analiz. E-ticaret yapan esnaflar, satış raporları, müşteri davranış analizleri ve performans ölçümleri gibi temel raporlama araçlarına da ücretsiz olarak ulaşabilecek. Rehberegir.com üzerinden müşteriler eğitimden sağlığa, kiralama hizmetlerinden tamir ustalarına kadar aradığı esnafı bulabilecek. Doğrudan iletişim. Esnaf bu site üzerinden kendini tanıtabilecek ve müşteri çekmek için doğrudan kampanya düzenleyebilecek. Bu hizmet arama platformlarındaki yüksek komisyonlu aracılık modelini bitiriyor. En uygun fiyatlar. Vatandaşlar araçla transferden temizlik hizmetleri ve tatil turlarına kadar en uygun fiyatlara rehber sitesi üzerinden ulaşabilecek. Esnaf sadece sipariş pazarı değil, aynı zamanda hizmet arama pazarını da ele geçirmeye çalışıyor. Bu, pazarın tamamen yeniden şekilleneceği anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi TESK'in öncülük ettiği bu üçlü hamle, Türkiye'deki e-ticaret tekelini kırmak için atılmış en güçlü ve en kapsamlı adımdır. Eğer Esnaf Birliği lojistik entegrasyonu, güvenli ödeme altyapısı ve en önemlisi komisyonsuzluk avantajını başarıyla uygularsa devler için sonuç kaçınılmaz olabilir. Artık pazar sadece indirim ve marka gücüyle değil, komisyonsuzluk ve esnafa değer katma gibi güçlü argümanlarla sarsılıyor. Bu durum sektördeki tüm dengeleri yeniden kuracak. Esnaf için yeni bir çağ. Bu platformların başarısı Türkiye'de esnaf için yepyeni bir dönemin kapısını açıyor. Artık esnaf devlerin dayattığı %40'lık kurallarla değil, kendi kurallarıyla ticaret yapma şansına sahip. Düşük komisyon, ücretsiz öne çıkarma ve ücretsiz analiz raporları, bunlar küçük işletmelerin dijitalleşmesini destekleyecek gerçek teşviklerdir. Bu sayede esnaf rekabet etmek yerine büyümeye odaklanabilecek. Tüketiciyi ne bekliyor? Peki tüketici olarak bizleri neler bekliyor? Bu devrim bizim cüzdanımızı nasıl etkileyecek? Eğer esnaf yemek ve esnaf pazar başarıyla ulaşırsa fiyatlar otomatik olarak düşmek zorunda. Çünkü esnafın üzerinden kalkan o %30, %40'lık komisyon yükü doğrudan daha uygun fiyatlara dönüşebilir. Bu da büyük platformları fiyat rekabetine zorlayacak. Yani rekabetten en çok kazanan biz tüketiciler olacağız. Bu savaşın sonunda YemekSepeti ve Trendyol gibi devler ya komisyonları dramatik şekilde düşürecek ya da niş pazar oyuncuları haline gelmek zorunda kalacaklar. Tarih bize gösteriyor ki tekele karşı çıkan organize bir güç her zaman sarsıntı yaratır. TESK şimdiye kadarki en büyük sarsıntıyı yarattı. Bu platformlar kısa süre içinde hayata geçirilecek ve hepimiz büyük değişimin ilk tanıkları olacağız. Peki siz bu büyük ekonomi savaşının neresindesiniz? Esnafın bu isyanı e-ticaret devlerinin sonunu getirebilir mi? Yoksa devler devasa pazarlama bütçeleriyle bu platformları gölgede bırakır mı? Görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Yorumlarınızı mutlaka okuyacağım ve dönüş yapacağım. Eğer bu analiz hoşuna gittiyse bir sonraki iş dünyası veya ekonomi veya oyun videosunu kaçırmamak için kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Bu videoyu izlemeyi bitirdiğinizde hemen bir sonraki videoma geçmek isterseniz ekranda çıkan bağlantıya tıklayabilirsiniz. Bir sonraki kritik analizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.